Orada dursana be. Tamam, çekim yaparsan. Hadi.
Kertenkele var burada. Yes.
Öyle mi? Birkaç tane daha çekeyim. Şimdi ikiniz de oturun.
Merhabalar, ben matematik öğretmeni Esra Eser. Şu an çiftçilik yapıyorum. Öncelikle korona dönemi eşimin köyüne gelmemizle beraber şehirde yaşıyorduk. Köye geldik. Bir şeyler ekip biçmek istiyorum derken lavanta fikri çok güzel geldi. Düzce'de ilk defa denedik lavantayı. Çok da güzel oldu. Gerçi Düzce'mize yetişmeyen bir şey yok ama lavanta da çok güzel oldu. Bunun üzerine devam ettik. Severek yaptıktan sonra zor bir şey yok. Merakım vardı. Çok da severek yapıyorum. Tabii destekleyenlerimiz, eğitim verenlerimiz de çok oldu. Örneğin Tarım İl Müdürümüz her konuda ziraat mühendisleriyle arkamızda. O yüzden çok zorluğunu yaşamadım işin açığı. Bizim lavantalarımız Angustifolia lavanta cinsi, sağlık ve gıda sektöründe kullanılan lavanta yağı. Bunların yağını da distilasyon yöntemiyle Düzce Üniversitesi'nde çıkartıyoruz. Yağından ve suyundan yan ürünler yapıyoruz. Sabunu, kremi vesaire.
Hoş geldiniz. Evet, herkesin tanıyıp bildiği en çok Trikop.com'un, Trikop'un Instagram hesabında en çok Reels videoları dönen Esra Hanım, o Esra Hanım.
Şöyle, harika. Pardon, lafınızı kestim. Benim oğlumun ellerinde var. Normal mesela sabunları kullanamıyor.
Hani lavanta yağı var, palm yağı var, Hindistan cevizi yağı var, zeytinyağı var.
Evet.
O elinizdekinde kantaron yağı var.
Evet, bir de size şunu önce ben lavanta yağından benim kullandığım şey bu.
Evet.
Ben böyle şey, güzel şey görüyorum. Gece yatarken elinize yüzünüze sürün, etkisini görün yani.
Bunu mutlaka alın bak. Hatta ikişer tane alın.
135.
Bunu ben kullandım. Bakın kullandım.